Herkese merhabalar. Bugün yılın son günü ve akşam saatleri. Ee, yeni yılın gelmesini bekliyorum evde eşofmanlarımla ve bebemle. <laughs> Ee, şimdi umarım bu arada yeni yıl herkes için çok güzel geçer. Hepimizin buna bence çok ihtiyacı var. Güzel bir başlangıç olsun diliyorum öncelikle. Şimdi bugün biliyorsunuz ben N F T'lerimi Procreate'de üretiyorum. Fiyat olarak da gerçekten fiyat performans açısından bence inanılmaz güzel bir program. Çünkü Photoshop mesela kullanıyorum bir taraftan, lisanslı olarak kullanıyorum ben. Ee, her ay para ödüyorsunuz, güzel bir para ödüyorsunuz. Fakat Pro-, Procreate'de tek sefer ödüyorsunuz. Yani bu bence çok güzel bir avantaj ve şu an piyasadaki en uyguna erişebileceğiniz ve kullanımı en basit uygulamalardan biri Procreate. Öğrenmesi çok kolay. Bir önceki videomda olabildiğince bütün, e, tool'larından bahseden bir video çektim. Onu izlediğinizde eğer takıldığınız bir yer olursa bana yazıp sorabilirsiniz. Ya da bir sonraki videom için e, ya Kübra işte şunu anlatabilir misin diyebilirsiniz. Keza bugünkü videom brushlarla ilgili e, bir arkadaşımız e, ya dedi ki işte brush nasıl yükleniyor, nasıl yaparız? Ben de dedim ki ya evet, bugünkü konu brushlar olsun. Çünkü brush gerçekten çok önemli. <laughs> Videoda da bahsedeceğim. Yani brush'ınız kadarsınız, öyle söylüyorum. Brush çok önemli. Bazen gerçekten inanılmaz güzel çalışmalar göreceksiniz tutorial'larda vesaire. Yani o brush'ınız yoksa onu yapmanız e, çok e, zorlaşıyor. Mesela tüy brush'ı. Yani siz onu kendiniz tek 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 yapıp uğraşmaktansa yani bir tüy brush'ı indirip böyle tek harekette harika bir tüy dokusu elde edebilirsiniz. Böyle bir fırsatınız varken hani Amerika'yı tekrardan keşfetmenin de bir anlamı yok. E, onu yapıp üretin, en azından o, o vakti yaratıcılığınıza ayırmanız bence çok daha mantıklı olacaktır. Şimdi isterseniz videomuza geçelim.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bugün brushlarla başlayalım. Şimdi kendi brush'ınızı oluşturmaktan başlayacağım. Şöyle bir tane kocaman bir kalp yapalım. Bu kalbimizin de içini dolduralım. Bakın burada şöyle bir iz kaldı farkındaysanız kolaylıkla hızlıca doldurduğumda. Şimdi bakın şöyle bir şey yapacağım. Bunu bir geri alıyorum. Buraya rengimi atıp şöyle çekiyorum. Bakın fazla çekersem bütün sayfa gitti. Çok yapmadan şöyle çizgim kaybolana kadar tuttum, çektim. Bakın o çizgim yok. Şimdi ben böyle bir kalp yaptım. Bunu istiyorum ki ya bu kalbimden e, bir brush'ım olsun. Ben her pıt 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 yaptığım zaman bunlar pıt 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 olsun. Şimdi kalbimi çizdikten sonra, bu arada bu değil başka bir şey de olabilir. Ben bunu copy canvas diyorum. Copy canvas deyip ben brush'a geleceğim.
Brush'a geldim. Buraya artı işaretime tıkladım. Artı işaretime tıkladıktan sonra Shape'e geliyorum. Shape'e geldikten sonra Edit diyorum. Edit dedikten sonra Import diyorum. Burada siz bir fotoğrafı da import edebilirsiniz. Ee, bir dosyayı da e, library'nizden bir shape'i de alabilirsiniz. Bakın burada import file dediğinizde benim şu an iCloud'umla ilgili bir problemim var. Mesela source library dediğiniz zaman bu kendi içindekileri veriyor. Ama ben burada paste diyeceğim. Biraz önce hatırlarsanız e, canvas'ımı copy demiştim. Şimdi paste dedim. E, bilirsiniz Photoshop kullananlar bilir, e, P N G, transparan P N G, yani arkası olmayan, şu an bunun arkasını beyaz görüyorsunuz. Bakın bir kere iki parmağımla tıklayıp bunu arkası aslında şeffaf hale getiriyorum. Buna bir kere done diyorum. Şimdi bakın burada örnek olarak gösterilen de şu an aslında yaptığım kalp yok. E, çünkü milyarlarca <laughs> kendi içindeki e, farklılıklarıyla böyle e, shape'imizi şimdi istediğimiz hale getireceğiz. Şimdi ben buradan rotation'ımı sıfıra al, eksi yüzde yüzü aldım, sıfır değil tabii, eksi yüzde yüzü aldım. Sonrasında Apple Pencil'a geliyorum. Buradan da opacity'mi sıfıra çekiyorum. Bunu yaptıktan sonra şimdi taper'ıma geleceğim. Taper'da da bunu alıyorum. Götürebildiğim kadar götürüyorum. Zaten şurada kalıyor. Sonrasında stroke path'e gelip space'imi arttırıyorum. Yani diyorum ki aralarına boşluk ver. Sonrasında da done diyorum. Bakın burada zaten Untitled brush'ım çıktı. Sonrasında bununla karışmasın. Bunu kaldıralım. Buradan da hatta brush'ımın büyüklüğünü de arttım. Bakın burada tatlı kalbim var. <laughs> Bu kalbi alıyorum. Şu an kapalı bir layer'dayım galiba. Aynen. Gözümü kapatmıştım çünkü bunun. Boş bir layer'ıma geliyorum. Ve tatlı kalplerimi her yere yerleştiriyorum. Bununla milyarlarca şey yapabilirsiniz. E, fakat e, satın da alabilirsiniz. Şimdi biraz da bundan bahsedelim. Brush yükleme. Şimdi şöyle bir şey var. Brush nasıl yükleniyor? Öncelikle buraya bir geliyorsunuz. Ben e, daha öncesine şarjım az olduğu için interneti kapatmıştım. Şöyle açalım. Şimdi şöyle bir şey var. Google'dan şöyle bir arama yapabiliriz. Mesela Snow Brush Free Procreate demişim. Free olarak aratırsanız bir sürü şey zaten çıkıyor ama e, satın alabileceğiniz başka brushlar da var. Bunları da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel brushlar var. Ben hangisine tıkladım bilmiyorum ama Ice Brush Free diye bir şeye tıkladım ben demin. Ha, böyle bir brush.
Böyle bir brush'a geldim. Buraya I want this dediğiniz zaman View Content diyorsunuz. İçeriklerini göreceksiniz. Burada hepsinin yanında download işareti var. Bunu hiçbir zaman ben download'ı e, doğru telaffuz edemiyorum arkadaşlar <laughs> şimdiden. Kusura bakmayın. Böyle bir tanesine e, download diyorsunuz ve tıklıyoruz. Bakın burada diyor ki size bunu kardeşim indirdi. Şimdi bunu indirdikten sonra burada artık işiniz bitiyor. Procreate'inize geri dönüyorsunuz. Procreate'e geri döndükten sonra ayarlar kısmına geliyorsunuz. Insert File diyorsunuz ve burada Download'dan indirdiklerinizi brush'ı burada seçip Open deyip yüklüyorsunuz. Şu an dediğim gibi iCloud'umda bir e, problem yaşıyorum ben. O yüzden size e, son kısmını sadece gösteriyorum. Sadece ona, yani bütün süreç bu. En son sadece o download'a tıklıyorsunuz. Burada benim daha önceden indirdiğim, hatta adını da download olarak koydum, Brushlarım var. E, ben çok böyle tek çizgi çalıştığım için gölge vesaire çok koyduğum olmadı. Ama e, bunlar benim indirdiğim e, bazı brushlar. Ben Nice iki demişim hatta bunu. Bu brush'ı seviyorum, şu tarzı. Şöyle e, biraz tebeşir hissi veriyor. Fakat bir brush'ı indirdiğiniz zaman bazen ya bu brush'ı işte satın alırken farklı görünüyordu, bende niye işte şöyle çıkmadı vesaire diyebilirsiniz. Bunun için de ayarlarına girmeniz gerekiyor. Yani brush'ın üstüne bir kere tıklayıp burada biraz önce hani kendi brush'ımızı yaparken nasıl space'lerini vesaireyi ayarladık. Yani buradaki değişkenler o kadar çok. Mesela grain ekleyebiliyorsunuz. Burada da yaptığınız değişiklikleri canlı olarak görebileceğiniz bir yer var. Bu gerçekten çok güzel. Çünkü bundan öncekinde deniyordun mesela farklı, gelip burada böyle çözmeye çalışıyordun falan. Gerçekten büyük bir problemdi. O yüzden artık bunun olmaması gerçekten güzel oldu. Ee, brushlarla ilgili söyleyebileceğim başka bir şey var mı? Ee, yani ne kadar brush, güzel brush bulursanız o kadar iyi, öyle söyleyeyim. <laughs> Brush'ınız kadarsınız diyesim geldi. Mesela bazı e, tutorial'larda da görmüşsünüzdür. Mesela lettering e, stamp diye bir e, şey var. E, brush var. E, mesela bu brush'ı şöyle bir kere tıkladığınızda e, böyle bir arayüz gibi bir şey geliyor. Üst, üstüne tıkladım. Yeni bir layer açtım. Bunun üstünden, pardon, tabii ki bunda devam etmeyeceksiniz. Mesela buradan sonra kendi brush'ınızı seçip bunun üstünden Yazınızı, type'ınızı en düzgün şekilde yazabilmeniz için harika bir size aslında e, tipografik olarak bir referans sağlamış oluyor. Bununla bayağı çok güzel işler yapan arkadaşlar var. Ben hep arıyordum bu brush'ı. Ee, siz de adını bilin. Lettering Stamp diye free olarak arattığınız zaman bulamayacağınız hiçbir şey yok. İsterseniz hani çok güzel e, brush setleri var. Çok başarılı. Onlardan satın alabilirsiniz. E, Lettering'le yani brushlarla ilgili söyle, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Dediğim gibi buradan ayarlardan vesaire bakıp bütün denemelerinizi burada yapıp istediğiniz seviyeye getirdiğiniz